Edeceğiz.
Nedir peki bu Sincan'ın eksikleri?
Şimdi Sincan'da yaşayanlar bilir. Sincan'da imar yönünden bir darlaşma en büyük sıkıntılarımızdan biridir. Çünkü Sincan'ın bir şanssızlığı mı diyelim, şansı mı diyelim bilemeyeceğim ama 1970'li yıllarda Sincan gecekondu önleme bölgesi olarak ilan edilmiş. Bizim Fatih Mahallesi dediğimiz bölge ve bir süre sonra da 12. Caddenin üstü dediğimiz Maraşal Çakmak Osmanlı Mahallesi'nin olduğu, Ertuğrul Gazi Mahallesi'nin olduğu bölgeler gecekondu önleme bölgesi olarak planlandığı için buralarda o dönemin planlamasında sosyal donatı alanları çok düşünülmemiş. Yani demişler ki kooperatifin önünü açmışlar gecekondu önleme bölgesi, sen işine git gel, senin başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. O zamanki şehircilik anlayışıyla bir planlama yapılmış. Onun için Sincan'ın sıkışmış bir imar planı var. Ve onda güzel konutlarda veyahut da işte daha rahat ve sosyal donatısı alanları çok olan yerlere insanlar maddi durumu düzeldikçe bir göç eğiliminde başlıyorlar. Bu da doğrudur, hakkıdır. Çünkü eskiden şunu düşünün, eski imar planlarında otopark yok. Şimdi her ailenin bırakın bir otoparkı, iki tane aracı olan ailelerimiz çoğalıyor artık. Üç tane aracı olan ailelerimiz var. O insanlara yeni imar planlarında bunları sağlamak durumundasınız. Onun için Sincan'ın birinci yapılması gereken işi özellikle tek aksımız, çıkış alanımız olan Saraycık Çimşit bölgesinin imar planlarıyla yeni modern bir şehir yapmak durumundayız. İlk ihtiyacımız bu. Özellikle Elvankent aksını devam ettirip, Sincan'da oturanlar bu dediğim yerleri çok iyi bilirler. Yeni modern bir uydu kent tarzı güzel bir şehir yapmamız lazım ve Sincan'ımızdaki insanları modern güzel binalarda yaşamalarına olanak vermemiz ve o imkanı, o önünü açmamız gerekiyor. İlk yapacağımız işlerden birisi budur. Maalesef o bölgenin imar planları da çok hoş değildi. Kendi dönemimde büyükşehirle bu konuda bir mutabakata varamadığımız için binliklerini yapmamıştık, parselasyonlarını yapmamıştık. Bu dönemde de maalesef yapılamadı. İnşallah temenni ediyorum ki kendi dönemimizde bunu yaparız ve çok güzel yeni bölgeleri açarız diye düşünüyorum. Merkezdeki sıkıntılarımız belli. Otopark sorunu had safhadadır. İnşallah bunlara çözümlerimiz var. Bunları da yapacağız. Yani öncelikli sorunu bu diyebilirim Sincan'a.
Peki Sincan'da yapmayı düşündüğünüz başka hizmetler neler?
Valla çok hizmet yapmayı düşünüyoruz. Belki bu program sığmaz ama isterseniz vaktimiz varsa şöyle kısa kısa mesela paylaşmak isterim vatandaşlarla.
Vaktimiz var tabii.
Bir kere Şunu söyleyeyim, kesinlikle insanlarla birebir iletişim benim keşke dediğim şeylerinden biri budur. Keşke insanlarla daha çok birlikte olabilseydim. Hal böyle olunca ilk yapacağım işlerden biri de şudur. İnşallah nasip olursa tekrar seçildiğimizde mahalle konakları düşünüyoruz. Ki kendi dönemimde de planladığım bir şeydi. Yerlerine, projelerine kadar planlamıştım. Devam etmek nasip olmayınca bu mahalle konaklarında özellikle emeklilerimizin, yaşlılarımızın her zaman oturabileceği, sohbet edebileceği, yine ev hanımlarımızın günlerini yapabileceği, nişandır, kına gecesidir, bu tip faaliyetlerin ücretsiz yapılabileceği çok güzel, hem estetik hem tarihi dokuya yön veren güzel binalar yapacağız ve inşallah bu mahalle konakları bizim vaatlerimizden biridir. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Yine yarım kalan bir projem vardı. Belaran Dağı diye 1000 dönümlük bir alandır. Biz oraya binlerce ağaç dikmiştik. Sekilendirme yaparak. Deyim yerinde ise Sincan'ın akciğeri olacak bir yer. Ve o ağaçlarımız şimdi bizim dönemimizde dikildi ve şu anda 2 metreyi geçti o çamlar. Hepsi de tuttu. Fakat üzüldüğüm bir husus vardır. Eğer doğruysa ki doğru diyorlar. Bu bölgemizi maalesef Çevre Bakanlığı'na belediyemiz devretmiş. İnşallah biz geldiğimizde burayı tekrar elimize alarak buraya çok güzel bir peyzaj projelerle mükemmel bir seyrengah da olabilecek, bütün Sincan'a hakim bir tepedir çünkü. Yeşilliğiyle beraber güzel bir proje düşünüyoruz. Burada teleferiği olan, üste çıkan sosyal tesisi olan, Türkiye'nin en büyük yapay şelalesinin olduğu her yerden gözüken, seyrengahların olacağı güvenliğiyle her şeyiyle inşallah mükemmel bir Beleran Dağı projemiz var. Bunu Fatihlilere inşallah seçildiğimiz zaman şimdiden müjdesini verebilirim.